Herkese merhaba. Artık dışarıdan sucuk almaya son. Bu tarife bayılacaksınız. beş yüz gram dana döş çift çekim kıyma kullandım. Sucuk baharatını aktarlardan veya baharatçılardan bulabilirsiniz. beş yüz gram kıymada üç buçuk yemek kaşığı baharat kullandım. on beş dakika iyice yoğurdum özleşmesi için. Şeklini verebilmek için streç film kullandım. Şekillerini verdikten sonra bir saat dışarıda beklettim ve ardından buzluğa kaldırdım. Siz isterseniz bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Sucukları buzluktan aldıktan dört beş dakika sonra kolayca dilimleyip tekrar buzluğa geri kaldırabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Deneyenlerin yorumlarını bekliyorum.